Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli başkanım, çok değerli protokol, değerli ve kıymetli analarım, ablalarım, bacılarım, candan aziz genç kızlarımız. Hepiniz hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Peygamber Efendimiz salavat olsun ruhuna hadisinde demiş ki: Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. 2 hafta sonra bir büyük mesuliyet, bir büyük amanat üstümüze vardı. O amanatı yerine getirmesek, o zaman Peygamber de bizden razı değil, Allah da bizden razı değil. Sizin üstünüze bir büyük görev vardı kadınlar, analar, ablalar, bacılar, kızlar. Bir büyük görev vardı. Hepiniz ailenizi buradan seslenəsiz, bütün gönlünüzden ellerini tutarsınız, sandık başına aparasınız. Sizin üstünüzədir bu amanat. Sizden istirik bir işi. Kadınlarımızın yanında olasınız, gençlerimizin yanında olasınız. Güzide güzide kadınlarımız buradan aday olup da onun yanında durasınız. Buradan deyirəm, 2021 senesinde bir değerli kadınımız Hatun, Savsan Cəddü Hatun buradan parlamento seçiminde uttu. Bu kadar kadın da hepsi arkasındaydı. Uttu da ama ne yazık, kirli eller, pis insanlar haşa hazırda bunu koymadılar bir kadın yetiştir parlamentoya. Ama biz asla ve asla ve asla hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz. Bir de duracağız Savsan Cəddü'nün arkasında ve diğer kadınlarımızın da arkasında. Bugün burada hepsi kadınlarımız Savsan Cəddü'düler. Hepsi kadınlarımız katılacaktılar seçime. Kimse demesin katılmam. 16 Oktober'den evvel o durumları yadınıza salın. Güzide güzide insanlarımıza neler yaptılar? Doktorlarımızı caddelerde öldürdüler.
Evde gelen insanlarımızı kaçırttılar. Gençlerimizi kaçırttılar. Uşaklarımızı kapımız önünden kaptılar. İstisiz o günler dönsün. İstisiz asla istemeriz. Asla hakkımızdan vazgeçmeriz. Hepimiz canı gönülden bu seçime katıldık. Ve biz adaylarımız kadındır. Haz edirik kadın en güzel yerlerde otursun. Hiç kimsenin dalına da gitmesin. Ben sözümü uzatmayacağım, başkanıma söz bırakacağım. Şairimiz deyip ki, dile vermeyen deger, çıksın bu yurttan meger. Bu seçime gitmeyen inan ne demek çeker.
Değerli Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı, birbirinden değerli yardımcıları, siyasi büro üyelerimiz, protokolda bulunan değerli ablalarımız, bacılarımız, Kerkük'ün bütün bölgelerimizden gelen kadınlarımız, bacılarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birkaç ay önce Genel Başkanımız bizden 1000 kadınla buluşmağını istedi. Biz de diyoruz ki değerli başkanımız emredesen işte Kerkük'ün en değerli kadınları, Irak Türkmen Cephesi'nin seviyesine layık olan kadınlarımız, bacılarımız sizlerden beraberdir. Kerkük'ün bütün bölgelerinden, mahallelerinden, sokaklarından, ilçelerinden, köylerinden bir aradadır. Ne mutlu bize böyle değerli bir bacılarımıza, annelerimize sahip bulunmaktayız. Dün mühendislerden idik, birkaç gün önce sporculardan idik, gençlerden idik. Bütün kesimlerden görüşmeler, buluşmalar devam edip o devam edecektir. Ancak bugün çok değerli bir annelerden buluşmaktayız. Çok değerli bir, ne diyelim, Vafa Hanım'la anlaşmadığımız bir nokta var. Diğer ben dörtte bir kabul etmem. Ben diyerim kadınlar toplumun yarısıdır. Hiç anlaşmadık. Ancak bugün o kanaatteyim. Artık kadınlar Türkmenler için yarı değil, tüm milletli kadınlarımız. Kadınlarımız olmasaydı, annelerimiz olmasaydı bugün ne Hasan Turan var idi, ne Hişam Bayraktar, ne Heytem Muhtaroğlu, ne Sevsen, ne Emin Garip, ne Kahtan, ne burada salonda bulunan hiçbir kimsemiz var idi. Onun için bu değerli ablalarımız, annelerimiz ellerinden öptüğümüzün rollerini unutmayalım. Biz yeni yönetim geldikten sonra başkanımızın hepsimize özel bir tavsiyesi var idi.
İlk il başkanları toplantısında bize dedi kadınla gençler kırmızı çizgidir. İstedikleri ne varsa olur ve çok şükür de bugüne kadar hiçbir kadınlarımızın veya gençlerimizin projesi reddedilmedi. Genç okur, ister okulda, ister külliyede, diğer ben bir gedim bir şehade alım, o şehadayla gurur duyuyor. Ama inanın ki en değerli şehada, en önemli şehada o da annalık mertebesini almak şehadadır. O sizde bulunmaktadır. O sizde bulundukça bizim milletimiz güçlü olur. O sizde bulundukça belimiz desteklediğimiz bir büyük dince mümkün. O dinge de Türkmen kadını. İşte bu kaç günlerde sizlere çok ihtiyacımız var. Bazılarına neler? Çünkü sizler Türkmen milletinin geleceğiyle ilgili 12. ayın 18'in içinde o günde tarih sizi varımızdan yazılacaktır. Sizi üzerinize düşürün, aile fertlerini sandık başına göndermek. Sizi üzerinize düşürün, komşu komşu, kapı kapı gezmek, insanlara bu seçimin önemini anlatmak. Bilirim ki kardeşlerimizi yalnız bırakmazsınız. Bilirik ki Irak Türkmen Cebhesini hiçbir zaman 20 senedir yalnız bırakmayıpsınız. Bundan da sonra mutlaka ve mutlaka koymayacaksınız. Çünkü Irak Türkmen Cephesi uğraştığı bir kutsal kadiyesi var. O da Kerkük'ümüzdür. O da Irak Türkmen Cephemizdir. Kerkük'ümüz amanetli hepimizin boynunda. Irak Türkmen Cephesi Türkmen eli bölgesinde hangi Türkmen varsa onun boynunda bir amanettir. Bu kutsal davamızın en iyi savunucusu Irak Türkmen Cephesi'dir. Korkmaz, çekilmez, hıyanet etmez, satmaz. Ne kadar lekke oyunlar, pis oyunlar ederseler o lekke, o pis oyunlara ancak kendileri düşer. Irak Türkmen Cephesi'nin yanında bu kadar değerli kadınlar varsa kim hakkından gelir? Asla ve asla kimse hakkından gelmeyip ve gelmeyecektir. Lütfen bu günlerde fazla zamanımızı Vafa bacımızdan olsun. Vafa Hatun Irak Türkmen Cephesi'nin teşkilat başkanı, yanındaki yönetim, bürolar, şubeler, sadece onlar Irak Türkmen Cephesi'nin kadının üzerine yetkilidir ve konuşma hakkısı var. Sağdan soldan herkes çıkıp deyir ben Irak Türkmen Cephesiyim. Asla ve asla yoktur. Irak Türkmen Cephesi tanıdığı bir teşkilat var. O teşkilata desteği inşallah devam edecektir. Ben fazla uzatmam. Ancak Esen Hatun da şiir dedi. Vafa Hatun da şiir dedi. Genç kızlarımız da dedi. Ben de diyeyim.
Kuru petek bal vermez. Eğri ağaç dalı vermez. 109'a ses ver. Son pişmanlık el vermez. Son pişmanlık el vermez. Baktım biraz kızdı, koy ikincisini de diyeyim. İgitlikte ders verir. İgitlikte ders veren dostlarıma ders verir. İgitlikte ders veren dostlarıma ders veren 109 listesine siz kendine alın. 109 listesine tapmadınız. Ölürsen de ses ver. Ölürsen de ses ver.
Seçim maratonunda çok güzel toplantılara, törenlere şahit olduk, hazır olduk. Ama bugünkü özeldi. Çünkü sadece Türkmen kadınların buluşmasıdır. Bir tahaddimiz vardı. Dedik salonda 1000 kadın olsa törene katıldık. 1000 kadınlar eksik olsa katılmarıq. Sağ olun, bizi kırmadınız aziz bacılar, geldiniz, kervanımıza katıldınız. Ve sağ olsun bizim teşkilatta bütün çalışanlar, başkanlığı ve bütün üyeleri bizi kırmadılar, bize bu fırsat verdiler. Kadınlar da bir araya gelip önemli mesajları paylaşak, verek ve üzerimize düşen vacibatları nasıl eda ederiz? Çünkü önümüzde bir kritik dönem var. Önceden tarih milletler için çok önemli. Bu noktaya dikkat edelim. Çünkü tarihi unutan millet geleceğini resmedebilmez. Tarih çok önemlidir. Bu memleketin tarihinde Türkmen kadınının rolünü bilmek de çok önemlidir. Bugün eğer vicdanımızda, eğer fikrimizde, eğer gönlümüzde bir milliyetçilik, bir Türkçülük, bir Türkmançılık ruhu var ise onu annelerimizden almışız.
Bunu mecebele bilagin. Onun için her insandan kavmiyetini, kimliğini sorandalar ne diyerler? Demezler baba dili, diyerler ana dili unadır. Lügatül ummu unadır. Çünkü o dili anneden aldık. Anne sadece mufredat dil değildi. O davanı da bize öğretti annemiz. Onun için o tarihi bilmek çok önemlidir. Bugün bu memleketin kaderinde Türkmen şehit vermişler. En acı günlerini 1959'da o katliamda yaşamışlar. O şehitlerin içinde bir Emel Fuat Muhtar da var idi. Bir kadın da var idi. O mücrimler, o caniler erkeklere kıyandeler, Türkmen kadınına da kıydılar. Onu unutmayalım. Bu tarihte, bu memlekette, bu Kerkük'te sadece şehit vermemişiz. Onun yanında tutuklularımız da oldu, siyasi tutuklarımız da var. Zamanında rahmetli Aydın Tayyar'ın eşi Türkan Hanım 45 gün, 50 gün istihbaratta yalnız infiradi sicinde kaldı. Onu da unutmayın. Aynı zamanda dön o tarihe 1949'da, bakın 1949'da bir kadın, Türkmen kadını tıp okumak için, eğitim almak için çantasını alır eline, baba genesi güvenir özüne, yolur İstanbul'a, orada tıp fakültesi okusun, ondan sonra dönsün, burada doktor olsun, topluma versin menfaatini, emecini. O da rahmetli doktorumuz Basire Mufti. Yine 50'lerde Irak ordusunun kurucusu olan Halil Zeki Paşa'nın kızı Subhiye Halil Zeki şairemiz ta İstanbul'a kadar gelip orada kolej okuyup marifet alıp gelsin toplumda ünlü bir kadın olsun. Bu tarih unutulmaz. Bu memlekette eser koymuşuz. Bu tarihi unutmayın. Tabii binlerce, bu kadar yüzlerce örneğimiz var. Zaman olsaydı bunları sıralardık. Bir gün inşallah ayrı buluşma olur, bu tarihi de konuşuruz.
Geçen festival yaptık. Nesrin Erbil Festivali, büyük şairimiz, şehit anneleri, Abu Ghraib yolunda 20 yıl hapiste kalan yanında eşine, oğluna, kardeşine sahip çıkan, 20 yıl Abu Ghraib yolunu döşeyen ablalarımız, kadınlarımız, annelerimiz var idi. Biz bunları asla ve asla unutmamışız ve unutmayız. Bugün bu kadınlar, bu güzide insanlarımız, o kadınlarımızın bacısıdır, torunudur, kızıdır. Bugün bu davanı sırtına kaldırıp, fedakarlık edip, Türkmence okullarında çocuklarımıza eğitim verir. Hastahanelarda kardeşiyle durup tedavi görür hastalarımıza ve evde eşinin yanında durup yardım edir, uşaklarına en güzel terbiyeni verir. Ama bu kadınlar takdire şayan kadınlardır. Bu dava size emanet ey bacılarım. Bu dava size emanet ey aziz kardeşlerim. Geçen bizim Türkmence eğitimi bir tören etmişti. Ögde gelen yüksek puan alan öğrencilerimizi ödüllendirdik. Bir önemli şey benim dikkatim çekti. En fazla puan kazanan kız çocuklarımızıydı. Ha, erkekler de var idi ama daha fazla kız çocuklar var idi. Onlar daha çalışkan, onlar daha iyi gittiler. Eyni. Bugün 18-12'de bir seçim var. O seçimde hem erkeğin hakkı var katılsın, hem kadının hakkı var katılsın. Biz bir şeye anlaşalım. Kerkük'te bir ilçe kaydedelim, diyelim en önemli toplum kadınları erkekten daha fazla seçime katılan Türkmen milleti oldu. Buna var mı yoksa yok mu?
Tamam. O zaman oğlu bir erkek veya bir kadın karşılaşırsa özüyle akrabalarımız veya komşularımız veya tanıdığımız veya benimle okulda muallimedir veya benimle muvazzafadır dairede Türkmendir deyir, seçime gitmeyeceğim, katılmayacağım. Biz de ondan razı olarak diyek ha hakkıdır gitme. O zaman onları ikna kabiliyetimiz var, ikna eder. Fikrini de bir şahs seçime katılsın. Eydi o evde oturmaktan oğlu istemez bizden kapı kapı dolaşmak, kapı kapı çalmak. Ki sağ olsun bizim kadın teşkilatı 5. aydan kapı çalırıq bugüne kadar. Ve devam ederiz. Oyumuzu Türkmen çistirik. Aziz bacılarım, içimize fitne tohumu sokanlar var, bizi istirler caydırsınlar seçime katılmaktan. İçimize nifak tohumu sokmak isteyenler var, istirler bizi parçalasınlar. Size çok açık ve net deyirəm. Tek Türkmen listesi 109 listesidir. 109 listesinde igid kahraman erkeklerimiz var, kadınlarımız var. Davada emeği geçen insanlarımız var. O listeni sesimize ihtiyacı var. O listenin adaylarını yalnız bırakmayın. Listenin size çok ihtiyacı var. Bugün hepimiz konuştuk. Dedim emniyet durumu 2017'den evvel daha iyiydi. Geceler çıkırıq, çarşılarımız açıktı, lokantalarımız açıktı. Çünkü 2017'den evvel diğer tarafın altındaydı emniyet güçleri. 2017'den sonra Bağdat hükümetinin iktidarına geçti. Bu seçimlerde stiller o kara günleri üzerimize tekrar döndersinler. Onun amaclarına yetişmemek için iş bizim yanımızdadır ama en fazlası kadınlarımız yanındadır. Kadınlarımız bu listeye sahip çıkarsa o acı günler dönmez. Eğer listeye sahip çıkmasanız Allah korusun o acı günler geçer. Onun için kardeşimiz dedi son pişmanlık el vermez. Bugün fırsattır. Bugün ayın ikisidir. Ayın 18'ine 16 gün kaldı.
Merakiz intihabiyede, merakiz iktirahta biyometrik kartlar kalır. Ricam kadın teşkilatımızdan, muhtarlarımızdan, bürolarımızdan ayın 14'üne kadar o kart tevzi'i devam edecek. Ayın 14'üne kadar bir Türkmen kartı o merkezlerde kalmasın. Geçen muhtar kardeşlerimizden de görüştük, teşkilatımızdan da görüşeriz ama bunun en büyük payı kadınlarımızın üzerine düşür. Rica ederim aziz bacılarım, bu listemizdeki olan kadınları yalnız bırakmayın. Listedeki olan kadınların sesimize ihtiyacı var. Listede güzel kadınlarımız, mert kadınlarımız, igit kadınlarımız var. İşleri güzel, memlekete hizmet sunan kadınlarımız var. O kadınları yalnız bırakmayın. Ben burada liste başkanı olarak size tavsiyem kadınlar kadınlara versin oylarını. Hiçbir erkeğe oy vermeyin. Hakkınız kadınlara verin. Son olarak sizden bir ricam var. Kadın teşkilatımızdan bir ricamız var. O da bu buluşmak mənə gəldi 950 də hələ 1000'dir. İkinci bir buluşmak isterik 2000 kadından.
İnşallah olacak. İnşallah.
İnşallah Türkmen ili bölgesinden de getirir kadınlarımızı. Çünkü bizim her zaman demişim, davamız sadece Kerkük'le sınırlı değil. Bizim davamız bütün Türkmen ili, bütün Türk dünyasının davasıdır. Eminim inşallah siz gösterdiğiniz performans seçimlerde erkekleri geçeceksiniz ve ben buna şahit olacağım inşallah. Hepiniz sağ olun, var olun.